Borçka'dan Macahel'e Camili'ye gidiyoruz ama resmen havada gidiyoruz sisler içinde. Efendim dağ açtık, dere açtık, tepe açtık tabiri caizse tam da böyle. Birkaç mevsim yaşadık neredeyse. Hava bir kapadı, bir açtı, güneş gördük, sis gördük. Abi nihayet e, yukarıdan aşağıya indik. Nereye indik?
Düzenli köyüne.
Abi caminin havzasına indik, düzenli köyüne indik.
Camili Havzası'na.
E, ilk köy düzenli değil mi?
İlk, ilk köy düzeni.
Kaç tane köy var burada?
Altı köy var.
Altı tane köy var. Buraya genel olarak Camili Havzası mı deniyor? Camili diye bir köy mü var?
Camili yani genel adı Havzanın adı Camili. Camili adında ayırttım bir e, adı Camili köy.
Ha başka bir köy var. Yani biz şimdi nereyi gezeceğiz? Bizim programın adı Gezelim Tozalım. Burada nerede gezeceğiz? Nerede tozacağız? Ne yapacağız? İsim ne demiştin?
Hayrettin.
Hayrettin kardeşimden, e, abimizden e, bilgi alabileceğiz yani.
Tabii alabilirsiniz.
Süper. Demek ki biz bu kopyaları değerlendireceğiz. Zaten burada bizim bir dostumuz var Bahattin Sarı Bey.
Evet vakıf başkanımız.
Ondan sonra vakıf başkanınız. Sağ olsun o da bizi bekliyor. On, o zaman o zaman demek ki camiliye hoş geldik. Hoş geldik mi?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tamam, hoş bulduk. Efendim şahane bir güneşe uyandık. Nerede uyandık? Macahel'de. Yani neredeyse dünyadaki cennetten bir köşeye uyandık öyle mi?
Evet.
Ne kadar şanslısın Reyhan. Süper ya. Her sabah bu güneşe uyanıyorsun değil mi?
Evet aynen.
Öyle mi Kenan?
Evet, e, burada yaşamaktan, bu güneşte uyanmaktan gayet mutluyuz ve keyifliyiz.
Bugün biz de burada sizinle olmaktan mutlu ve keyifliyiz. Üstelik de bir uyandık böyle müthiş bir kahvaltı sofrasıyla karşılaştık. Kıyamadım bunu yemeye. O yüzden önce Reyhan kardeşimden burada tanıdığım şeyler var ama bu ürünlerin hepsi doğal. Bu nedir?
Bu peynirli yumurta.
Peynirli yumurta. Süper.
Ee, bunu tanıyorum. <laughs> Tanıyorum ama bu sizin bahçeden.
Bizim köyden.
Sizin köyden. Bu nedir abi?
O peynir.
Ne peyniri?
Çeçil peyniri.
Keçi peyniri ha.
Keçi peynir, çeçil peynir.
Ken İmansız.
İmansız peynir yani.
Vay. <laughs> Biz onu biraz sonra imana getirmez miyiz? Şöyle yiyerek. <laughs> Az sonra imana gelecek o. Güzel. Bu, bu ürünlerin hepsini kendiniz yapıyorsunuz. Onu biliyorum.
Evet. Süt ürünleri.
Ondan sonra bu süt nedir?
Bizim sarı kızın ineği.
Keçi mi koyun mu?
Yok inek sütü.
Sarı kız.
Evet.
Vay. Biraz sonra sarı kızın sütünü de içeceğiz. O da imana gelecek. <laughs> Kaşarımız var.
Yok o da imanlı.
Bir kere var ya şurada şahane bir bal böyle üstüne arı konmuş. Size yalnız yedirmem ben yaptım diyor. Babamın malı gibi yerim diyor bir tane arı orada. Macahel'de bütün güzelliklerin belki de en önünde duran bir şey. Çok da tatlı bir şey. <laughs> Bal bal. Değil mi? Balı da kendiniz mi üretiyorsunuz?
Yok arılar.
Ulan nasıl bildim? <laughs> Süper. Arılar sizin arılar değil mi?
Evet bizim.
Tamam mı? Nazım abiye soracağız zaten onu detaylı. Ondan sonra bir sonrasında ne var Reyhan?
Orada süzme yoğurt var. Hemen yanında kaymak var.
Süzme yoğurt var. Tamam kaymak var. Onları tek tek çekiyor arkadaşlar.
Ee, Burada yaban mersini reçeli var.
Yapan mersili var.
Evet. O dut pekmezi.
Bu pekmez galiba. Dut pekmezi.
Orada vişne reçeli var.
Ya hayatımda belki de bu kadar organik şeyi bir arada yiyeceğim yani. Daha önce yemişimdir de tek tek aralıklı böyle. Şimdi burada ne varsa bir tek muhtemelen zeytin dışarıdandır. Doğru mu kızım?
Zeytin, kaşar peynir, bir de domates.
Bir tek şuradaki kaşar ve zeytinin dışında e, buradaki her şey bahçeden. E, sabırsızlananlar var. Şimdi efendim kahvaltı ediyoruz. Sonra buradan uzaklaşıyoruz ama hemen evin dibinden başlıyoruz çalışmaya. Bugün inşallah Macahel'i enine boyuna didikleyip sizle bütün güzellikleri paylaşacağız. Önce kahvaltı, sonra Macahel! Aa, ne şahane bir şey bu ya.
Bu yediğin balın enerjisi bir yıl yeter sana.
Eyvallah hocam. Ben bir koşayım geleyim bir an diye. Süper, şahane bir şey. Vallahi şahane. Nazım abi.
Tadını çıkarıyorum da. Abi.
Yani nasıl, nasıl yapıldığını merak ediyoruz.
E Ya şu kahvaltı faslı bitsin. Senden ricam bunu var ya bir detaylı bize anlat şu bal işini.
İnşallah.
Vallahi billahi anlat. Süper bir şey bu ya. Bugün yerim ben bunu. Hmm. Süper. Efendim biliyorsunuz sofrada güzel balları yedik. Yedik ve Nazım abiyle geldik şimdi. Ee, bize balla ilgili bütün detayları anlatacak ama bazı hazırlıklar yapmamız gerekiyor ondan önce. Şu anda ne yapıyorsun abi?
Şu anda arıları e, uzaklaştırmak için pus yapıyorum, duman.
Duman yapıyorsun.
Evet, mısır koçanından acı, e, dumanı çok acı.
Mısır koçanında yapıyorsun. Ha.
Arılar bunlar uzaklaşıyor. Bala da herhangi bir zarar vermiyor.
Görüyorsunuz değil mi? Bize biraz hafif burunda şey olunca böyle koku açısından ben bayağı nasipleniyorum ama üfleyeyim mi abi? Üfüreyim kuvvetlidir ha.
Evet, sen de üfle.
Nazım abi şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda Karakuvan'ın bal sağımının başlangıcını yapıyorum.
Yani kovanı açmaya mı çalışıyorsun?
Evet, kovanı açmaya çalışıyorum. Bakacağız içinde ne sürprizle karşılaşacağız.
Vay. Yediğimiz balları bu arkadaşlar mı yapıyor?
Evet, bunları yapıyor. Biz de gizli gizli arkadan alıyoruz onlardan.
İyi hadi bakalım. Şimdi kolay gelsin diyoruz. Efendim şu anda duman, dumanla değil mi? İşi garantiye alıyoruz. Yaptığımız dumanla. Duman ne işe yarıyor? Arının
Arıları sakinleştiriyor.
sakinleştiriyor.
Saldırmalarını önlüyor.
Hatta ben sana ben sana asistanlık yapayım abi istersen. Tutayım mı ben bunu istersen? Ya tabii yardımcı olurum abi.
Olabilir, yardımcı olabiliriz.
Ben de bir uyanıklık yapıyorum bu arada. Kendime doğru dumanı alıp hem arıları sakinleştireceğim hem de kendi durumumu garantiye alıyorum. Yavaşça açıyoruz.
Evet, açtık.
Süper şu anda bir kara kovanı açtık. Aman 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 aman. Maşallah duman fazla gelmez değil mi abi?
Yok.
Yavaş abi. Hani şimdi bu- bunun adı şey olabilir mi? Arı kovanına çomak sokmak mı oluyor bu? Değil değil mi?
Değil.
Değil tamam. Peki ne yapacağız şimdi abi?
A- Kara kovana çomak sokmak e, katiyen olamıyor.
Bak görüyorsun değil mi arı kovanına? Arı kovanına elimi sokuyorum ya. Kendimi feda ediyorum. Canım benim güzel arılar. Şahane bal veriyorsunuz. Süpersiniz. Muhteşemsiniz. Efendim vallahi arılar var ya vızır vızır kafamızda geziyorlar. Ama eğer biz onlara dokunmasak asla ve kata arı bize dokunmuyor. Üstelik bal veriyor.
Şu anda şu anda Nazım abi oradan sağım deniyor bu işleme. Peteğin bir tanesini ortadan böldü ve aldı. Doğru hiç acele etme. Kameraya doğru aman ballara bak. Efendim gördünüz Nazım abi sağım diyorsunuz değil mi abi bu işe?
Evet, bal sarımı.
Bal sağımı yaptı. Yani ürünü e, kara kovanın içinden aldı. Şimdi farkındaysanız tek tek arıları eliyle alıyor. Abi sakıncalı değil mi?
Evet. Değil, bizim için değil.
Değil. Değil. Benim için sakıncalı olabilir mi?
Sizin için sakıncalı olabilir.
Niye beni tanımaz mı? Ko- ko- kokumu mu almaz?
Tanımaz, tanımaz, evet.
Ne yapar?
Size alışkın değil, bize alışkındır bu.
Vallahi hakikaten ben şimdi parmağımı oraya soksam ne yapar? Sokar mı?
Ya sokmaz da ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz diyorsun. Tamam peki bu arının cinsini minsini hepsini ıcığını cıcığını argo tabirle hakikaten hepsini inceleyeceğiz. Şimdi bu yenilmeye hazır bir bal mı abi?
Evet, yenilmeye hazır.
Karakovan balı, Macahel balı.
Karakovan hakiki.
Özel bir bal.
Özel bir bal.
Sabahleyin sofrada biz bunu mu yedik abi?
Bulunma, bulunmaz. Evet bunu yediniz işte.
Bu var ya bu.
Nereden çıktığını da gördünüz.
Gördük nereden çıktığını. Evet yüzde yüz doğal her şeyiyle doğal şahane bir bal. Ee, başka bununla ilgili söyleyeceğin ne var abi?
Yiyenlere afiyet olsun diye.
Ne kadar sürede yapmıştır bunu?
Bunu yaklaşık e, dört aydır yapıyor.
Dört ay çalışıyor.
Evet.
Bu insanoğlu var ya hemen işte gelsek yedi kişi bir araya beş kişi sabahleyin bunu tüketiriz değil mi abi? Ha?
Yetmez bile.
Şimdi bunu ne yapacağız? Ye- Geri koymayacağız herhalde.
Yok. Bunu yiyeceğiz afiyetle.
Bunu yiyeceğiz. <laughs> Yarınki sabah kahvaltısında bunu yiyeceğiz. Efendim balı şimdi detaylı bir konuşacağız tamam mı? En yoğun nerelerde var bal?
Şu anda şunun dışında her tarafı yoğun bal.
Yoğun bal. Bazı yerler daha koyu niye?
O- Oradan e, yavruyu çıkardığı için önceden e, yavru yumurtasını koyuyor.
Evet.
Yavru çıktığı için orayı biraz koyulaşıyor.
Aa. Çok iyi.
E, bal ay.
Kalite aynı, hafif renkte fark oluyor.
Yalnız mumun e, keçinin e, rengi biraz değişiyor.
Efendim vallahi sağ salim çıktık. Yani bu tütsünün var ya marifeti tabii marifet biraz Nazım Usta'da da e, başımıza bir iş gelmeden çıktık. Yani en azından benim başıma bir iş gelmeden çıktık. Çünkü belli ki onun başına yıllardır bir iş gelmiyor. Olayı e, olayı gördük. Yani e, bal sağımını e, gördük. Eksiksiz gördük hem de.
Evet.
Şimdi ama orada soramadığım tabii iş yapıyor ya bir yandan. Bir yığın detay var. O işleri balla ilgili detayları konuşacağız. Efendim ne dedik? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hatta eller çoğalınca daha da güzel olacak. Sebep de şu. Hiçbir konuyu atlamak istemiyorum. Balla, arıyla ilgili her şeyi detaylı sormak istiyorum. Şimdi Nazım abi, e, bir kere şeyden başlayalım. Ne kadar zamanda sağım yapıyorsunuz? Hangi aralıklarla?
Abi ilkbaharın arı e, çoğalmaya başlıyor. Kendini e, geliştiriyor. E, Temmuz'un e, 20'sine kadar kendi halleriyle uğraşır, yavru yapar. Ondan sonra bal hasadına başlarız. Bal salmaya.
Senede kaç kere yapıyorsunuz hasadı?
Senede bir kere yapıyoruz. Herhangi bir e, doğaya e, taşımadığımız için bir kere yapıyoruz.
Tamam. Yani bu işte şöyle bir şey anlıyorum. Şimdi diyor ki mesela eğer doğada oraya buraya şuraya götürsek başka hile hurdalar yapsak arı daha fazla ürün verebilir. Ama işin niteliğini bozmamak için yapılması gereken yer işte buradaki karakovanlar yerinde duracak. Arılar bütün sezon çalışacak ve bir kere ürün verecek. Doğru mu Kenan?
Evet, e, siz- yılda bir kere ürün alınıyor. Bu da e, Temmuz'un 20'si ile e, son Ağustos'un ilk haftasına kadar. Yani e, doğadaki çiçek e, nektarına bakılır. Arılar zaten kendileri belirtiyor. Doğada çiçek bitti. Biz artık çiçek taşımıyoruz. Yattık siz bal sağmaya gelebilirsiniz diye. Tabii bunu ballar yaparken de arılar kendileri için yapıyor aslında.
Ha. Ha.
Kışın bunlarla ges- beslenelim bize bol bol a- bal olsun diye. Bu niyetle yaparken biz de arkadan yarı bölümünü çalıyoruz. <laughs> Yürütüyoruz arılardan balları.
Vay. Burada Bahattin abi. Şu insanoğlu ne yamyam be abi.
Yok ya insan için, bal insan için, her şey insan için.
Ya in- insan için ama bak bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Hafif bir yamyamlık var abi.
Evet.
Ne bulsak yiyoruz ya.
Ya ya biraz olsun.
Derede balık buluyoruz şahane dereleriniz var balığı yiyoruz.
Yani
E, Orada bilmem neyi buluyor yiyoruz. Burada belki de tabii e, Allah böyle yaratmış.
evet, evet.
Yani bir denge var. Doğanın dengesi bizim aklımızın ermediği bir denge var. Bu dengenin içinde unsurlardan bir tanesi de arı.
Aynen öyle.
Şimdi Kenan'a e, biraz e, Nazım abiyle Kenan'a arıyla ilgili detaylar soracağım. Tamam mı?
Tamam.
Ama bu arada hazır bal konuşuyoruz. Şu balla ilgili siz ne yapıyorsunuz? Vakıf olarak bir göreviniz var mı? Yoksa sadece Nazım abiye eşe dostu uğrayıp bu balları güzel güzel sabahleyin kahvaltıda yiyor muyuz?
Tabii.
Ne yapıyorsunuz? Bir- Değil mi abi?
Şimdi Macahel Vakfı olarak e, biz burada Camili Köyler Birliği var.
Evet.
E, Camili merkezde Macahel'de.
Hı hı.
Onlarla beraber e, özellikle Macahel'deki tüm tarımsal ürünlerde sertifikasyon çalışması başlattık.
Hı hı.
Tarımsal ürünlerin tümünde işte fındıkta, cevizde, mısırda sertifika alındı.
Hemen. Hemen.
Macahel'deki tüm ürünler organik sertifikalı üründür. Balda da çalışmalar devam ediyor. İki yılı geçirdik.
Güzel.
Üçüncü yıla giriyoruz sertifikasyon çalışmalarında. Muhtemelen önümüzdeki yılda Macahel balı organik bal olarak tescil edilecek.
Yani şöyle bir şey değil mi? Hiç her şeyde emek var. Emek olmadan hiçbir şey kaliteli olarak soframıza gelmiyor.
Evet.
İşi garantiliyorlar. Çünkü bu işin içine parmaklarını sokan, elini kolunu sokan bir yığın insan var. İşin niteliği e, çok önemli. Bu niteliğin bozulmaması için de bazı kurumlara, sizin kurum gibi kurumlara ihtiyaç var.
Evet. Evet. Evet.
Devam edeceğiz. Şimdi abi şu arı, arı ile ilgili var ya Kenan'ım.
Evet.
Nazım abi yorduk biraz sen anlat. Ya arı nasıl bir hayvandır? Ne yapar? Nasıl yaşar? Nereden gelir? Nereye gider? Ondan sonra gelir gelmez hemen başlar bal mı yapmaya, yatar uyur, dinlenir mi?
Aa,
Yoksa hayatta bizim nasıl görevlerimiz var? Hani doğuyoruz, büyüyoruz, annemiz bize bakıyor, okula gidiyoruz değil mi abi?
evet kesinlikle arı
Ondan sonra yavaş yavaş iş hayatı başlıyor. Bunları bir anlat bize ya.
Arılar sırlarla doludur aslında ama bu sırların birçoğu da çözülmüştür. Maçahel arısının en büyük özelliği de Kafkas arısıdır. Yani Dünyada ırkı, genetiği bozulmadan bir tek e, saf haliyle kalabilen gen bölgesi Maçahel. Maçahel'de saf Kafkas arısı yaşıyor ve bu e, burada ana arı üreterek bütün ülkemizde hatta dünyada birçok arıcıların hizmetine sunuluyor. Yani geni değişti.
Bu gene genetik olarak da e, hatta Veysel Hoca var değil mi doktor?
Veysel Doktor evet.
Ha, doktor Veysel Bey onu da buradan almış olalım.
Evet. Evet.
Öyle bir yemekte onu söyledi. Yani yüzde yüz genetik olarak
Şimdi orijinal gen saflığını kaybetmemiş, bozulmamış bir arı ırkı. Saf Kafkas arısı ve bu da Macahel'de. Türkiye'de tek bir yerde saflığını bozmadan korumuş kendini, e, muhafaza etmiş ve bu Türkiye'deki hatta dünyadaki arıcılığın ıslahı konusunda bir fırsat.
süper. Şahane bir şey sorayım şimdi. Mesela siz diyorsunuz ya bizim arımız e, yüzde yüz Kafkas arısı. Dışarıdan bir tanesi geldi. Yabancı başka bir arı. Ondan sonra bunların kovanına girmeye kalktı. Ne olur abi?
Şimdi şöyle e, girelim. Maçahel arı girişleri ve çıkışları kesinlikle yasaktır. Hem girişi yasaktır hem çıkışı. Ha e, şöyle bir sizin sorduğunuz soru hocam.
Öyle mi?
E, yabani arı dediğimiz eşek arılar vardır. Böyle piyasada dolaşır beleş arılar. Onlar kovana girmeye çalışır. Böyle arıların balını almaya çalışır.
Yam yam bunlar işte.
Yani bal yapan arı değil yaban arısı dediğimiz kovana girmeye çalıştığında Kafkas arıları hemen üstüne çullanır.
Ha.
Yaban arısının dayanabildiği ısının üstünde ısı üreterek e, onu hemen anında öldürmeye çalışır.
Bir dakika dur imha yö- yöntemi üstüne çullanma böyle hadi el kol bir kafa atayım bir dirsek bir diz falan böyle bir şey değil.
Değil, ısı üreterek.
Isıyla ilgili.
Evet, ısı, ısısını yükselterek
Normal mesela diyelim ki bir Kafkas arısı hangi ısıya dayanabiliyor? Kaç, kaç derece?
39 dereceye kadar ısı üretebiliyor. Ee, yaban arısı 39 derece ısıya dayanamıyor. 38 derece üstüne çıktığı anda e, direkt e, ölümü hak ediyor yani ölüme gidiyor.
Ha. Şimdi normal kovanların içinde belli bir ısı oranı mı var yani mesela?
E, Tabii yani e, bu kraliçe arının yumurta atması için belli bir oranı vardır. Ba- 18 derecenin üstünde kraliçe arı yumurta atmaz. Baharın mesela e, hava ha- hava sıcaklığı Evet, evet, evet.
Vay masraflı kraliçe. Hay, hayır lütfen 18 derece olmasa ben yumurtlamam yumurtlamam mı diyor.
E, aynen öyle. Yo, ar- polen olmadan, arı sütü getirmeden ben e, bu işi yapmam der. E, öyle kraliçe arı bir tanedir kovanda.
Öyle mi? Tek bir tane mi olur kraliçe?
Tek bir tanedir kraliçe ve bütün
Ne diyor bunlar Nazım abi ya?
Doğrudur.
Bir tane mi kraliçe arı, arı olur?
Evet. On binlerce arının içinde bir tane kraliçe ana var.
İkinci bir kraliçe giremez mi o kovana?
kova kesinlikle giremez, yaşatmazlar.
Giremez, yaşatmazlar ikinci.
Yapma ya. Ya bu kuma kuma kum kuma var ya hani hayatta öyle şeyler yok.
Ve ko- kovanda dişiler işi yapar. Erkekler yazın döllenmek için e, ürenir ve sonbaharın onların hepsini yok ederler. Kışın kovanlarda erkek arılar yaşamayı.
Ne diyorsun?
Evet.
İnanmıyorum.
Kışın erkek arı kovanda yaşamaz.
Hazırını boşuna yedirmezler onlara.
Ha?
Hazırını boşuna yedirmezler.
Yedirmezler.
Çalışana bakarlar onlar.
Vay be görüyorsun değil mi?
Yani bu dünyada beleşçi çok ama e, hayvanların arasında inanılmaz bir denge var. Kovanın içine diyor öyle çalışmayanı koymazlar doğru mu?
Doğrudur. E, üç tane arı var kovanda. İşçi arı, erkek arı ve kraliçe. Kraliçe, e, evet, e,
İşçi arı, erkek arı, kraliçe. Bunların en, en makbulü kim oluyor?
kraliçe tabii.
Kraliçe.
Kovanı yönlendiriyor.
Kraliçe olmadan kovan olmaz.
E, işçi arılar bal taşıyor, polen taşıyor, nektar taşıyor ve erkek arılar da sadece kraliçeyi döllüyor. Bir tek görevi o. O görevi bitirdikten sonra da ölüyorlar.
Allah Allah.
Kraliçe hayatında hayatında e, bir kere döllenir ve 10 milyona yakın e, sperm alır ve bir kere döllenmeyle 3 yıl boyunca en verimli yumurta zamanıdır. Mesela baharın e, hava sıcaklığı yükseldiği zaman günde 3000 ile 5000 arasında yumurta koyar. E, yani 3000 5000 yumurtayı koyarak ar, e, işçi arılar ürüyor, işçi arılar ürüyor, işçi arılar e, doğuyor.
O yumurtadan ne oluyor? Yeni arılar ürüyor.
İşçi arılar beslemek için arılar arı sütü taşır.
Şimdi hani var ya insanoğlunda 200, 300, 400. Bunda milyon yüz.
Evet, evet, evet. Milyonuz.
Bin yüz, üç bin yüz, bir- neyse onun adı.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Böyle ikiz kardeşler.
Evet, evet.
Sonsuz sayıda.
Ve arıların da doğumundan ölümüne her hafta, her gün farklı bir görevler atanır.
Mesela
Doğdu arı. İlk doğduğunda kendi doğduğu kuluçkayı temizlemekle görevlidir. Orayı temizler, o pislikleri taşır dışarı. İkinci hafta kovanın önünde bekçilik yapar. Giren çıkan öbür kova, bir yandaki kovanın arısı diğer yandaki kovan asla giremez.
bir dakika dur bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Onları kollar.
Aynı cins Kafkas arısı.
Evet.
Burada 20 tane kovan var yan yana.
Evet.
İşte yani bizim evlerimiz gibi 20 tane 30 tane ev yan yana oturuyoruz bir köyde.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra yandaki kovandaki aynı cins, aynı cins akraba hemen bitişikteki kovana giremez mi?
Kom Evet. Ee, yok komşum bu abi ziyaret edeyim falan yok öyle bir şey.
Nereden? Nereden tanıyorlar la bunları?
Ee, Arının özel kendi kovanına has her kraliçenin kendinden has kokusu vardır ve bütün e, o koku da arıların üstündedir. Girişte hemen kestirirler.
Nazım abi doğru mu bu ya?
Doğrudur. Aynen.
İnanılmaz bir şey ya. Binlerce arı var dışarıdan bir tane yabancı arı geldiği zaman giremiyorsun abi.
Evet, ko içeri koymaz. Ko girmeye çalışsa mesela balını çalmaya çalıştıkları zaman vardır. Etrafta bal bitiyor. Bazıları zayıf gördükleri kovanlar bal çalmaya çalışırlar. Hemen bekçiler uyarır bütün kovanı. O yabancı biri geldi. Kalın komşular e, şey arkada kardeşler o anında onu imha ederler.
E bu e, yani güvenlik görevlileri var yani.
E, Yani içeri sen dur nereye giriyorsun? Senin kovanın yok mu? Kaybol buradan der.
Enteresan bir de bak orada dikkatimi çekti. Zaten bir bölüm var o bölümden öncesini aldı Nazım abi.
Evet, doğrudur.
O bölümden sonrası kışın onlar oradan besleniyormuş.
Kışın tabii tabii arıların e, beslenmesi için o kovanlara, arılara bırakılıyor. Yaklaşık kovanın yarısı bırakılıyor. Yarısını da biz alıyoruz bal olarak ve e, halkımızın tüketimine sunuyoruz.
Varsayalım ki oraya kovanın gerisine bıraktığınız bal yetmedi. Ne yapacak içeridekiler? Aç mı kalacak, sefil mi olacak? Ne yapar?
Şimdi o gibi durumlar tabii oluyor. Onu dikkat ediyoruz e, kovanlarda. E, baharın yine balla yani kendi e,
Yine fazlası olandan veya elimizdeki balla besi yapıyoruz.
Ha, siz ara sıra kovanı açıyorlar.
Durumunuz ne? Ee, yakıtınız, yiyeceğiniz, içeceğiniz var mı diyorsunuz?
E, tabii bu ba- sonbahardan belli oluyor zaten. Sonbaharın belli oluyor.
Periyodik olarak gözlem yapılıyor. İşte zayıflayan kovan varsa, anasını kaybeden kovan varsa, aç kalan kovan varsa muhtemelen e, onlar tespit ediliyor ve balla takviyeler yapılıyor.
Kızılay yardımı gibi ha ihtiyaç sahiplerine hemen anında.
Evet. Evet. Tabii yani arıcılık
Evet.
Burada babamın babamın e, çocukları onlardır. O ilk onlara bakar, ilk onlara bakar gelir ki.
Ba babana.
Kı- kışın bizim yanımızda durmuyor baharın. E, hemen gelir benim çocuklar köyde der.
<laughs> Nazım abi.
Çocuklar köyde der. Onların yanına koşar.
Nazım abi ne diyor ya Kenan?
Evet, doğru, do- doğru diyor.
Hakikaten öyle mi?
Kıskanıyor biraz. Niye bize bakmıyor da onlara bakıyor.
Ta.
Kaç çocuk var sende?
İki.
Bence iki değil. Binlerce.
Ha, o ayrı.
Milyonlarca.
Onlar özel.
Binlerce var. Meğerse balla ilgili ne kadar bilmediğim şey varmış. Bu, bu tür detayları açıkçası bilmiyordum.
doğrudur.
Başka neler olabilir Bahattin Bey?
Şimdi Macahel'e özgü geleneksel arıcılık vardır bu, vardır bu karakovan arıcılığı.
Evet abi.
Ee, yüzyıllardan beri dedelerimizden, atalarımızdan gelen bir arıcılık sistemi. Yeni e, son 10 yıldır e, fenli arıcılık e, başladı. Yalnız geleneksel arıcılık burası için çok önemli. Önemli gördüğümüz için de mesela buradaki ormanlar, gördüğünüz ormanlar ayrı or- aile ormancılığı şeklinde sahiplenilmiş durumda. Herkesin bir ormanı var, ailesine ait ormanı var.
Öyle mi? Ha.
Ve bu e, resmi bir şey değildir ama burada ormanı özellikle ormanı korumak, ormandan e, arıcılık anlamında işte gerek kereste üretim anlamında faydalanmak adına aile ormancılığı e, yapılmış eskiden beri dedelerimizden kalan bir şey. Ve bu ormanları özellikle e, kovanları, arıları oraya şeye e, ayının çıkmayacağı yerlere, e, gürgen ağaçlarına evet tabii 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 tabii
Ha bir de bir de bir de ayı derdi var değil mi? Ha. Sizin ormanda kaç ay var biliyor musun Kenan?
Bizim ormanda ayıları sayamıyoruz. Biz de onlarla zaten arkadaş olduk. E, Geliyorlar aslında kovanları ziyaret ediyorlar. Biz e, tabii geliyor burada kaç tanemizi yedi, ka- kaç tane kovan yedi geldi.
Kovanlara geliyor mu arı? Yapma ya.
Tabii bizim bir garip var ayağı bir ayağı topaldır ama başa değil artık.
Aa.
E, Kimseyi sokmuyor. Ay, ayı ondan artık korkuyor.
Aa.
Bilmiyor tabii topal olduğunu.
Düşünsene ayı geliyor omuzuna alıyor şeyi ondan sonra kovanı öyle ti- oradan geçiriyor. Kenan kusura bakma bir kovan aldım diye.
<laughs> Bari dese ama insaflıdır.
Bu kara değil mi?
Böyle bir taneyle razı oluyor bazen. Bazı insafsız ayılar vardır.
Taşıyamıyor bence var ya.
Çok böyle talan etmeye kalkıyor. Bir tane,
Öyle mi?
Bizim de fazla bir şey deme hakkımız yok.
üç tane, beş tane.
Çünkü biz de orman kendi alanında tecavüz etmişiz. Orada beraber yaşıyoruz.
Onların da
Ha, ayı diyor ki siz benim evime gelip girerseniz diyor ben de diyor si- sizin diyor benim evimde edindiğiniz bazı değerleri sizle paylaşırım diyor öyle mi abi?
Evet doğrudur. İşte onlardan korunmak için de kovanları gürgen ağaçları dediğimiz e, kayın ağaçlarının üzerine konuyoruz ve orada bal almaya çalışıyoruz. Ve geleneksel
Bir dakika ne yapıyorsunuz? O yaptığınız şeyin bir adı var mı?
e, yok e, ağaçların üzerine direkt kovan konuyor. Boş kovan doğal ortamda evet E, ve doğal ortamda e, arı oğul verdiği zaman beğendiği kovana ve beğendiği ağaca gelip giriyor ve oradan biz de e, sezonu gelince balını alıyoruz.
Yukarılara. Evet.
Yalnız burada şöyle bir ayrıntı var.
Buradaki aile ormancılığından kasıt e, kimse kendi aile ormanının dışında kovan koymaz. Koysa bile diğer e, aileden izin alır veya izin e, alarak o şekilde rızasını alarak e, arıcılığı devam ettiriyorlar.
Bu alan ne kadar mesela 100 dönüm mü 50 dönüm mü bir aile ormanı ne kadardır?
Ya bu alan şu burada gördüğün tüm ormanlar e, belli bir rakımdan rakımın altında sahiplidir.
Sahiplidir ha.
Yani aile ormancı dedelerimizden gelen bir şey vardır. Hatta yani e, paralarla bile satın, satın alınmıştır ormanlar.
Ha birbirine evet öyle.
Evet ve bu şekilde çok ciddi anlamda korunuyor ve biyosfer rezerv alanı ilan edilmesinin belki de en büyük nedenlerinden biri bu şekilde Macahel doğasının korunmasıyla olmuştur.
Süper şahane bir şey.
Evet.
Nasıl satıyorsunuz bu balları ürettiniz?
E, be- ka- cam kavanozlarda petek peteğini keserek cam kavanozun içine koyuyoruz petekli balı.
Kavanozlara koydunuz mu satıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Üstüne kilogramını düzeltmek için oradan ka- e, peteğinden süzülen balı e, üstüne ekleyerek kilosunu düzeltiyoruz. Süzmesi halinde peteğinden ezerek süzü o e, peteğini bir bölümünün üstte kalıyor. Alttan süzülüyor bal e, kabda. Onu da süzme olarak e, satıyoruz. E, bu maçel ma- maçel maçel balını piyasada birçok insanlar maçel balı diye e, büyük şehirlerde e, marketlerde falan bulma şansları yoktur.
Bunu nerelerde satıyorsunuz?
Direkt maçelde maçel insanı buranın arıcıları elden satıyor.
Bizim tavsiyemiz e, direkt üreticilerden bal alınması daha sağlıklı.
Yani çarşıda, pazarda açıkçası bu satılmıyor.
Evet.
Bir sistem var.
Evet, evet.
Yani garantili çünkü bu balın ilaç niyetine yenildiğini falan biliyordu.
Kesinlikle ama şimdi şu anda Arıcılar Komitesi'nin bir çalışması var. Tüm üreticileri bu komiteye dahil etmeye çalışıyorlar. Bal satış noktaları işte gerek İstanbul'da gerek Artvin'de ortaya çıkacak ve oradan çok rahatlıkla ballar temin edilecek. Ama bu zamana kadar bence benim tavsiyem direkt üreticilerden balın temin edilmesi.
Tamam. Mesele belli oldu. E, tabii şimdi sonuçta sistemli bir çalışma içine, bilinçli bir çalışma, bilimsel hatta bir çalışma içine girilmiş.
Evet.
Öyle mi Nazım abi? Dolayısıyla bu çalışmanın ürünü bal olarak daha çoğalarak geriye gelecek. O çoğalan ürünü de dağıtmak için yine bir sistem kurulacak.
Evet.
O zaman Macahel'in dışında da bazı noktalardan bal alma şansımız olacak.
Evet.
Ya
Bu kadar bu kadar çalışmaların sebebi de hakiki yani doğal bal olduğu için.
tabii Macahel balı doğal süper bal.
Tek evet.
Ya ne kadar böyle hay ağzınız bal yesin ya. Vallahi billahi.
Bu Gafur Hocam bu ortamda, bu doğada hemen oturduğumuz, bu bulunduğumuz alan e, karşıki e, Efeler Tabiat Koruma Alanı.
Ha.
El değmemiş, balta girmemiş ormanlar, ıhlamurlar, kayınlar, kestaneler ve alt alt zemin e, orman gülü, kestane, börtlem. Aklınıza gelmeyecek. Yani 30'un üzerinde endemik bitki ve 360'ın üzerinde e, bitki türüyle e, yani bu e, biyosfer rezerv florası yani burada üretilen bal Biz kimden balla irtibata geçtiysek yediyse yani unutamıyor. Ee, Yani bir daha e, asla bizi bırakmıyor.
Vay.
Ya ben bu balı bir yıl önceden sipariş versem bana ayırır mısın diyor.
<laughs>
Yani bir de e, biz burada insanları misafir ediyoruz evimizde.
Kenan'ım şimdi var ya.
E, gelen gruplarla.
Tabi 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 tabi.
E, önce balı yediriyorum, akşama kaymak da yediriyorum.
İşi bağlıyorum.
Sonra sonra Karçal'ın zirvesine kimse ben yoruldum aman dinleneyim demeden gezdiriyoruz.
Efendim o yüzden biz balı sabahleyin yedik, kaybağı da yedik. Ee, güler yüzün en hasını, samimiyetin Bahattin Bey'e özellikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi buraya getirdiği için Efe'lere, Macahel'e davet etti bizi çünkü.
Yöremize geldiğiniz.
Efendime söyleyeyim Nazım abiye, Kahya ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ama demin söyledi ya burada gezilecek çok yer var. Ee, eğer izin verirseniz e, hemen beraber Kenan'ı alıyoruz, Bahattin Bey'i alıyoruz.
Evet.
Ondan sonra Nazım abi sen şimdilik biraz dinlen. Biz araziye uyuyoruz.
Gezelim tozalım.
<laughs> Gezelim tozalım.
Gezelim tozalım.
Hadi buyurun.
Hadi buyurun.